Merhaba, bu videomuzun konusu amber çiçeği yani hibiskus bitkisi. Hibiskus nedir, ne işe yarar ve çayı nasıl demlenir? Hepsi bu videoda, iyi seyirler. Hibiskus, ana vatanı Afrika olan bir bitki türüdür. Ülkemizde kış çayı olarak tüketilen ve birçok rahatsızlığın tedavisine yardımcı olan hibiskus çayı, pek çok evde rastlanılabilen lezzetli ve şifalı bir içecektir. Özel yetişme şartları aramayan bu bitki dünyanın her yerinde yetiştirilebilir. Kafein içermemesi sebebiyle güvenle tercih edilen bir bitki çayıdır. Ülkemizde de yetişen bu bitki maalesef doğada kendi başının çaresine bakarak var olmaya çalışıyor. Ancak dünyada birçok ülkede bu bitki tarım sanayinin içinde ve tıbbi bitki olarak ekilip yetiştiriliyor. Ülkemize de yüksek miktarlarda ithal ediliyor. E, aktar toptancılarında da ithal ve yerli olarak iki ayrı fiyatla satılmaktadır. O iş pek öyle olmuyor açıkçası. Pahalı olmasına rağmen iyi markalar ithal ürünü tercih etmektedirler. Nedeni kısaca şu şekilde anlatılabilir. Yurt dışından gelen bitki tıbbi bitki şartlarına uygun olarak yetiştirildiğinden, yani ilaçlı tarım uygulanmadan ve ilaçlı tarım bölgelerinden uzak yetiştirildiğinden daha sağlıklı oluyor. Ülkemizde de bu tarz bitki az da olsa yetiştirilmekte. Ancak o bitkiyi de ülkemizde İzmir'de faaliyet gösteren bir Alman firması Martin Bauer satın alıyor. Açıkçası bütün iyi bitkiyi onlar satın alıyorlar. Sonra hem bize hem de dünyaya pazarlamasını yapıyor. Bu firmanın bitkilerini aktarlarda bulamazsınız. Ee, çok büyük firmalar tarafından daha stoklara girmeden satın alınır ve gerek ilaç sanayinde gerekse bazı paketli bitki çayı satan firmalarca piyasaya sürülürler. Doğru. Şimdi kürlerimizi anlatalım. Biz bu videomuzda hibiskus bitkisinden üç ayrı kür tarifi vereceğiz. Bunların birincisi hibiskus bitkisiyle özdeşleşmiş olan Saraçoğlu Hoca'nın meşhur dizlerde sıvı kaybı için önerdiği kür. Bu kürde hibiskus bitkisiyle kuşburnu aynı anda kullanılmakta. Bu kürü dizinize iğneyle sıvı enjekte edilen tedaviden önce denemelisiniz. Eğer o tedaviyi uyguladıysanız bu kürden istediğiniz sonucu alamayabilirsiniz. Peki tansiyon dengeleyici olarak nasıl tüketilmeli bu bitki? Çok kolay. Bu iki kürde de kuşburnu kullanılmakta. Ancak birinde kaynatılmakta, diğerinde ise demleme yapılmaktadır. Buna dikkat edilmeli. Gelelim ne anlatırsak anlatalım bitmeyen soru zayıflatır mı? Evet, bu bitki gerçekten zayıflatır. İşte zayıflamaya yardımcı kür tarifi. Efendim, bu paylaştığımız kürlerde süreler çok önemlidir. İstenilen faydayı sağlayabilmek için hem sürelere dikkat edilmeli hem de doğru bitkiyi temin etmek çok önemlidir. Biz tariflerimizde Arifoğlu Baharat'ın bitkilerini kullandık. Şimdiden şifa olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.